Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde zarf fiil cümleye farklı bir anlam katmıştır? Arkadaşlar, ıp, arak, ınca, dıkça, madan, asıya, alı, reken, recesine, dığında, maksızın, r nokta nokta mez, a nokta nokta a. Bu son ikisi genellikle ikilemelerde olur ve bu eklerin bütününe zarf fiil eki denir arkadaşlar. Zarf fiiller cümlelere durum anlamı, zaman anlamı veya miktar anlamı katabilir. Zarf fiiller durum anlamı taşıdığında fiillere ya da fiilimsilere sorulacak nasıl sorusuna yanıt verir. Zaman anlamı taşıdığında ne zaman sorusuyla bulunur. Miktar anlamı taşıdığında ise ne kadar sorusuyla bulunur arkadaşlar. Şimdi cümlelerimize bakalım. A seçeneğinde geçen gösterdiğinde sözcüğündeki dığında eki zarf fiil ekidir. Dolayısıyla bu sözcük bir zarf fiildir. Cümlede geçen yükselirdi sözcüğü ise yüklemdir. Yükleme bir soru yöneltiyorum. Ne zaman yükselirdi? Vakit akşamı gösterdiğinde. Gördüğünüz gibi zarf fiil yükleme yani cümleye zaman anlamı katmıştır arkadaşlar. B seçeneğinde geçen konuşmadan sözcüğü bir zarf fiildir. Çünkü madan meden dediğimiz zarf fiil ekini almıştır. Bu cümlede geçen çekilmişti sözcüğü ise hem bir fiildir hem de bu cümlenin yüklemidir. Şimdi bu fiilin kendisine bir soru yöneltiyorum. Nasıl çekilmişti? Kimseyle konuşmadan. Fiile sorulan nasıl sorusu durum zarfını buldurur. Dolayısıyla zarf fiil bu cümleye durum anlamı katmıştır arkadaşlar. C seçeneğinde geçen gelince sözcüğündeki ınca ince eki zarf fiildir. Dolayısıyla gelince sözcüğü burada zarf fiil görevinde kullanılmıştır. Bu cümlede geçen yol alırdı ifadesi ise cümlenin yüklemidir. Yükleme sorumu yöneltiyorum. Ne zaman yol alırdı? Sonbahar ayları gelince. Gördüğünüz gibi zarf fiil bu cümleye zaman anlamı kattı arkadaşlar. Dolayısıyla bizim cevabımız B seçeneği olur. Çünkü B seçeneğinde zarf fiil cümleye durum anlamı katmıştı. Diğer seçeneklerimize de bakalım. D seçeneğinde geçen doğmadan sözcüğündeki madan meden eki zarf fiil ekidir. Dolayısıyla bu bir zarf fiildir. Uyanır sözcüğü ise yüklemdir arkadaşlar. Yükleme sorumu yöneltiyorum. Ne zaman uyanır? Daha güneş doğmadan. Gördüğünüz gibi zarf fiil cümleye zaman anlamı kattı. E seçeneğinde geçen açıldıkça sözcüğündeki dıkça eki zarf fiil ekidir. Yani bu sözcük bir zarf fiildir. Bu cümlede geçen amcamın macera dolu hikayelerinin sonu gelmezdi ifadesi yüklemdir. Yükleme soru yöneltiyorum. Ne zaman amcamın macera dolu hikayelerinin sonu gelmezdi? Konu askerlikten açıldıkça. Gördüğünüz gibi zarf fiil yine cümleye zaman anlamı kattı. Bunu da geçtik. Cevabımıza B seçeneği dedik arkadaşlar.